Dizinin devamı şunu şöyle düşünün arkadaşlar. Bu videosunu şimdi tekrar yapmak istemiyorum. Şöyle düşünün. Şimdi bunlar sabah erkekler uyanmış, kızlar uyanmış, yüzlerini yıkamış, işte giymişler falan. Okula gitmişler. Dersini işlemişler. Şu an teneffüsler ve Cenk ve Emma kantine gittiler gibi düşünün. Kantindeler zaten. Of, hadi gel. Evet, tamam geldim. Ne istersin sen? Ya, bana fark etmez ya. Bir bakarız işte. Tamam sen. Hadi gel. Geliyorum, bekle. Ben bir tane ton balıklı sandviç alacağım. Peki siz ne arıyordunuz yakışıklı? Senin ne dediğini sanıyorsun? Yalnız beni oraya getirme, senin şu kahveyi başından aşağı dökerim ha. Ah. Oh, iyi oldu. Alalım. Sen ne istersin? Ben de aynısından alayım. Şuradan şey yapmamıza gerek kalmadı zaten. Ödememize. Aynen. Ben bir de kola alacağım. Da neye koyacağım? Çantamın içine koyayım. Ben de gazoz alayım. Hadi gel oturalım. Aynen. Sana iyi bayılmalar. Ay şey gitmiş. Ben de diyorum ne gitti. <laughs>
Ay ben de bir kantine gideyim. Lan abla abla bana bir sigara ver lan. Oymuş, ben şuradan sigaramı alayım. Ki ben buradayım.
Oh çok güzeller. Bence de. Zil çalmış gibi düşünün. Az zil çaldı, hadi gidelim. Aynen gidelim hadi. <coughs> Ne oldu? Bir dakika. Oh, tamam benim astımım var da. Aa tamam peki. Hadi gel gidelim.
Hayırdır masum mas.
Biz nerede okuyoruz abi ya? Ekran odaklamıyor. Hadi gel bakalım. Geçelim biz buraya oturalım. İh. Şurada öğretmene koyayım. Hızlıca. Abi çocuklar, bugün dersimizi projeksiyondan işleyeceğiz. Hocam neyden anlamadık da projeksiyon hocam. Projeksiyon hiç mi koymadın? Ver bakayım şu kahveyi. Allah Allah.
Yavrum ders yap, ders yap. Dinlemeyin, dinlemeyin. Kızım çıkar bakayım o kafandaki gözlüğü. Neydi lan senin adın? Ha hocam benim adım Emma. Abla mı ben sana niye abla diyeyim lan? Senin bana hocam veya öğretmenim demen gerekiyor. Beni bulmayan kişiler de dışarıdaki kişiler de abla diyecek. Şu şey gençliğe bak yahu. Peki hocam. Kızım gözlüğünü çıkar sen de bak. Benim sinirimi asabımı bozma ha. Hocam iki derstir zaten kafamda yani bu ders iki oluyor. Sen çıkar de diyorsan çıkaracaksın. Ay hocanın da şeyliği tuttu. Aynen. Peki hocam çıkarıyorum. Çantamı da buraya koyayım. Hocam bir dakika defterlerimi almama izin verin. O kadarını da veririz herhalde yahu. Neyse. Evet ben projeksiyonumuzu açalım. Ha, hocam projeksiyon ben de söyleyemedim <laughs> sizden. Ay bu zaten biz hangi okulda okuyorsak artık. Ne okuluysa artık. Çok garip okulda okuyoruz biz. Tüm çantayı boşalttım. Neyse hemen koyalım koyalım koyalım. Müjdemi isterim ben hocam. Koysun kalsın şurada. Bırak lan. Abi niye hepiniz elinize alıyorsunuz anlamıyorum. Has. Kimin telefonudur lan o? Kimin telefonu çalıyor? Hocam kimseniz siz yanlış duymuşsunuz. Sizin kulaklar gitmiş herhalde. Bence de hocam. Emma ne yapıyorsun? Ya ne bileyim yanlışlıkla oldu ya. Bak kızım düzgün davran. Bu hocayı sen öyle bildiğin gibi değil ha. Tamam tamam. Ne olsun? Evet dersimiz budur. Şöyle. Bakın buradaki dersimiz projeksiyondan işliyoruz. Türkçe. Yok fen değil mi? Lan hangi derste beşliğimiz olur? Fen. Hocam biz o şeyler konular geçtik. Bizim sınav haftamız geliyor. Siz bize düzgün şeyler öğretmeniz. Gel kapanma. Siz bize düzgün şeyler öğretmeniz gerekiyor. Biz onları öğrendik. 5 duyumuzu hemen sayayım. Deri, dil, göz, burun. Dur. <laughs> Deri, dil, göz, burun ve kulak. Aferin kuzum sen. Ay gözlük oynatıyorum. Aferin kuzum sana. Bir yüzde. Dur bu niye boyamayı? Sana art %100 veririm. Hocam benim yazım sizinkinden daha iyi. Öyle mi? Göster bakayım yazını. Gel bakayım tatlıya. Hocam tatlıya mı tatlıya mı? Tatlıya gel bakalım. Yaz bakalım buraya. Evet yazayım hocam. Buraya Buse yazacağım. Yönetmenin ismi.
Durun hocam, silgiyi verin. Düzeltmek hakkımız var değil mi? Vardı hocam. Ay çocuğum. O da bir kere. Dur hocam, <laughs> komple sileyim ben bence. Evet, yazayım şöyle. Buse hocam. Aferin bakayım. Otur, %100 yine. Tüm sınıfa %100 veriyorum. Çünkü tüm sınıf erkek dersi dinliyor. Dedikten sonra sınıf. <laughs> Bir emma hariç herhalde diyeceğiz. O da o telefona bakacak. Ay ben şuradan telefonumu alayım hızlıca. Kanka bana da göster ya. Oo bak vallahi şu şöyle yapmış ha. Lan tüm sınıf ne ara telefona bakmaya kaçıyor. Vazgeç. Görmüyorum ben zaten. Evet çocuklar, 5 duyumuz budur. 5, 5 diyorum. <laughs> Hangimiz tat alma duyumuzdur çocuklar? Oh çok eğlenceli. Cenk sen cevap ver. Dildir hocam. İyi geceler. Bay bay.